Altının parlak rengi tarihin ilk dönemlerinden itibaren insanların dikkatini çekti. Bu maden ışıl ışıl parladığı gibi macun kadar yumuşaktı da. Dolayısıyla işlenmesi çok kolaydı. Hal böyle olunca insanlar kırılmadan eğilip bükülen bu madenden aksesuarlar yapmaya başladılar. İlk denemeler saça iliştirilen toka benzeri takılardı. Ancak krallar için hazırlanan taçlar da kolay işlenebildiği için altından yapılınca işin rengi değişmeye başladı. Bir tonluk kayadan yaklaşık bir gram altın çıktığını varsayarsak, altının ender rastlanan bir maden olması da değerini belirlemekte çok etkili oldu. Zamanla altın madenlerinin mülkiyeti söz konusu oldu ve insanoğlu bu parlak madenin değerini elleriyle uçurdu. Altın, göz alıcı rengi, kolay işlenebilmesi ve sık bulunmaması nedeniyle değerini gün geçtikçe arttırdı. Üstelik altının oksitlenme özelliği olmadığı için hiçbir şekilde bozulmuyordu. Yani bugüne dek tarihte üretilmiş yüz kırk bin ton altın dünya döndükçe yeryüzünde var olacak ve insanoğlunun değer yargılarında köklü bir değişiklik olmazsa altın portakal, altın ayı, altın palmiye gibi ödüller aynı malzemeden üretilmeye devam edecek.